Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk öncelik sizin için arkadaşlar bütün kaydettiğim Minecraft, bütün oynadığım serverleri silmek zorunda kalıyorum. Siliyoruz arkadaşlar şimdi. Eğer tabi var olanlar silmesin. Ben sadece nasıl göstereceğini diyorum. Şimdi arkadaşlar sizin için sildim. Sırf kurumu falan için. Şimdi arkadaşlar Android Google'a giriyoruz arkadaşlar. Sonra hemen buraya tıklıyoruz. Sonra buradan Android Oyun Club. Zaten önünüze çıkıyor. Android Oyun Club yazdığınızda gördüğünüz gibi. Sonra buradan geliyoruz. Android Oyun Club arkadaşlar, yanlış anlamayın. Android Oyun Club diyoruz. Şöyle <clears throat> giriyor kendisi o arada tabii ki de. Buraya arkadaşlar şimdi kaydımız devam ediyor. Bu arada kanala like atmayı unutmayın. Hepinizi tekrardan çok seviyorum. Sadece bu video için. Bu siz nasıl söylesem ki? Sizin için Minecraft'ı sildim. Hem de bu video için. Şimdi arkadaşlar buraya doğru düzgün bir şekilde asıl bakın arkadaşlar. Şimdi buna Minecraft yazdığınızda arkadaşlar hiçbiri çıkmaz. Yanlış yazarsanız çıkmaz arkadaşlar, emin olun. Buraya Minecraft yazıyoruz. Tak diye ileri diyoruz. En üsttekini indiriyoruz arkadaşlar. En üsttekine tıkladık. Oyuna devam ediyoruz. Minecraft Pocket Edition V1.16.210.61 Full APK MCP Beta. Şimdi aşağı geliyoruz. Böyle mi arkadaş? Minecraft Edition 1 Full, şöyle kısa ilk üsttekine basıyoruz. Sonra bizi 6 saniye bekletiyor arkadaşlar. Sakın bunlara tıklamayın. Tıklarsanız siz başka bir yere indiriyor. Şimdi oyun indire tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu çıkıyor arkadaşlar. Dosya indireceğim web sitesi. Bunu virüsüz arkadaşlar, ben indiriyorum. Geri gidiyoruz. Geri tuşuna bastıktan sonra bu ekran önümüze geliyor arkadaşlar. Close diyoruz. Sonra burada bak böyle arkadaşlar. Buradan aşağı iniyoruz. MCP 1 işte 116 02 2 100 106 işte burada yazan arkadaşlar.
Hatta ben şöyle şurayı kopyalayayım. Siz altta linke koyarım. Buna indir diyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. İşaret veriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dosya indiriliyor. Gördüğünüz gibi dosyamız 140 MB, 85 MS mi öyle bir şey. 100, şimdi o 140 MB arkadaşlar indikten sonra kurumunu sizlerle birlikte göstere göstere yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi internetimiz biraz hızlı olduğu için indi hemen. Şimdi arkadaşlar buraya tıklıyoruz. Hemen tıkladık mı arkadaşlar? Şimdi burada yükle ve iptal tuşu var. Buna yükleye basıyoruz. Bu kendini şimdi kuruyor arkadaşlar. Tabii telefonda, bu telefonda PC'de oluyor mu bilmiyorum. PC'de de yakında çekerim ama PC'de fazla umudum yok. Çünkü ben PC'de yükleyemiyorum. Yüklemeyi bilen varsa yorumlara yazsın. Hatta gelsin, ben konumu atayım, gelsin beraber yapalım. Olursam. Şimdi o yüklüyor arkadaşlar. Beyaz yüklemesi uzun indi. Ama kurmasını biraz yavaş yapıyor. Şimdi arkadaşlar hemen bir insin. İniyor. Yükleniyor diyor arkadaşlar. Şimdi bu yükleniyor. Şey diyorsunuz abi, videoyu duraklatıyorsun. Başka bir şey yapıyorsun. O öyle bir şeyimiz yok Allah'a şükür. Şimdi arkadaşlar bir daha arkadaşlar Minecraft'ı sildim. Bir daha mod yükleyeceğim tekrardan, işte silah modları falan. Eğer mod çekmemi de istiyorsanız bu video 5 like gelirse mod nasıl, Minecraft'ta mod nasıl yüklenilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu insin arkadaşlar. Ben o zaman size direkt geleyim. Hemen ya da birazcık bekleyelim. Birazcık bekleyelim. Aynen, uygulama yüklendi. Hiç durdurmadım. Şimdi bitti diyorsunuz. Ya da böyle oraya basıp çıkabilirsiniz. Çıkın arkadaşlar bu uygulamalardan. Temizle diyorsunuz. Tümünü temizliyor. Şimdi buradan Minecraft, burada Minecraft gördüğünüz gibi tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet, kapanabilir arkadaşlar. Android Oyun Club diyor arkadaşlar. Şimdi hiçbir sıkıntımız yok. Çok rahat oynuyoruz, indiriyoruz. Kasmadan oynuyoruz. Tabii ki telefonu iyi olan kasmayarak oynar. Şimdi biraz bu uzun sürüyor arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım. Açıldığımızda hemen durdurmadan geliyor. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft'ımız indi, kuruldu. Çok hızlı bir şekilde. Şimdi ben durduracağım. Oyuna girdiğimizde görüşelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Ali Alperen Pro Şimdi oyunun biraz sesini kısalım. Bir dünyam varmış, hayatta kalmak. İşte buradan Alperen'le oynamak isterseniz arkadaşlar Minecraft'ta buraya bir dakika tıklayayım. A büyük Sunder S büyük W I N G 20 28 ilerliyoruz. Alperen çıkıyor arkadaşım. Favori arkadaş. Birlikte buradan oynuyoruz. Şu anda Alperen şey değil arkadaşlar. Etkin değil. Aktif olsa oynarız. Bir dünyam varmış. Mis gibi gördüğünüz gibi açıldı. Buradan da girip bunları oynayabilirsiniz arkadaşlar tek tek. İşte bunlardan oturum açıp bunları oynayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar oyuna girsin. Ben biraz sizi tekrardan alayım. Evet arkadaşlar.